Merhabalar. Sizlere Anla, Anna ve Elsa ben merhaba diyorlar. Ve ben benim yaptığım resimlerden on iki tane resim yaptım. Bunları size göstermek istiyorum. İnşallah beğenirsiniz. Sıra sırayla getireceğim. Böyle bir tavşan çizdim arkadaşlar. Fazla olmadı. Şu kulağı büyük oldu. Kardeşim diyor zaten. Büyük oldu. Bu da bir televizyon. Çok tatlı bir televizyon var. Bu da bir ayıcık. Yani ayı, ayıcık diyelim. Kalem tutmayı öğreniyor. Burada yarısı bir panda var. Şu şekilde göstereyim. Şu şekilde. Bir de pandalı çok tatlı kek var. Pandalı kek. Bir de ne görürsünüz? Çok tatlı bir bu var. Çok tatlı. Git. Elime yapıştı. Çık. Bu e, süt arkadaşlar. Çubuğunu yapmayı unutmuşum. Neyse bir şey olmaz. Size çok tatlı bir panda göstermek istiyorum. Hazır mısınız? Çünkü çok tatlı. Ben bunu beğendim. Hmm. İşte çok tatlı bir sevimli bir pandamız geldi. Ay, çok tatlı, mükmemmel. Bu da bir karınca. Karıncaları sevmem. Kok. Aslında arkadaşlar karıncaları neden sevmiyorum biliyor musun? Çünkü onu öldüğünüzde çok kötü kokuyorlar. O yüzden karıncaları seviyorum ama çok kötü kokuyorlar. Bir de kurbağacık gel bakayım zıpla. Geldi. İşte kurbağa da geldi. Mua diyor. Size yapıyor. Bu da sizden benim ailem, ailemi yaptım. Annemin adı Şehriban. Benim kardeşimin adı. Annemin istediği. Kardeşimin adı Fikret. Bu da kardeşimin istediği. Benim adım da Nehir. Bu da benim istediğim. Arkadaşlar bunları beğendiyseniz e, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.